Evet, burada bizim korumalığımızı yapan bir arkadaşımız var arkada. Diyor ki ben korumalığını yaptım. Ona da vereceğiz. Buyur gel şöyle. Biraz daha. Dön, yüzünü dön. Fotoğraf çekecek. Ben ineyim aşağı. Buyur. Evet. Evet. Haydi bakalım. Nereye dikeceksin bunu? Nerede bahçe?
Nereye gideceğim abi? Kemerliyim.
Olsun. Vakfıkebir fark etmez. Dikelim, toprakla buluşsun da. Burada oturuyorsun ama Vakfıkebir'de bahçem var. Güzel. Toprakla buluşsun, nerede olursa olsun. Hadi.
Olacak olacak.
Evet. Diğer arkadaş şurada, ha sendin değil mi? Gel bakalım. Evet. <laughs> Buyurun, buyurun. Evet. Evet, size de verelim. Şimdi Bir de bizim eski muhtarımız, il genel meclis üyemize verelim.
Beraber.
Evet. Evet.
Başkanım, yapı krediden istiyorlar herkes birer.
Öyle mi?
Evet, yapı krediden şey istiyorlar.
O zaman size bahçeleri var mı?
He, He, mezarlıkları
10 tane. Sen taşıyabilecek misin 10 tane?
Ne bileyim.
Onlara de kendileri de gelsin alsınlar.
Gelmeyin, beni yollayırlar. Ben taşıyamam ki onları.
Ayıp ediyorlar. Ayıp ediyorlar. Al sana 3 tane. Öbürlerini gelsin alsınlar.
Taşıyamam ki onları.
Tamam.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlara isteyene ver. Arkadaşlar yeteri kadar fidan var. Hiç acele etmeyelim. Kamyon...
Ha bu kuzu yatacak bak, ikisi elinde bir ikisi bir şey tamam. O şeyden yargıladım. Öyle mi? Aa bak abi adam nereye gidiyor Allah. Abi buyurun siz de bir fidan tıkın. La fidanlar ufak herhalde sulamadınız mı bunlar?
Ya uşak resim çekiyor.
Nereye atacak öyle? Gel muhtar dön oraya. Muhtar oraya.
Saygılar, selam internet o. Abi fidan dikin abi. Fidan dikin, fidan. Abi fidan dikin abi, fidan, fidan. <laughs> Ne haber baba? Size bir söyle mi? Dağıtıyoruz abi. Sen hapını vallahi görüm seni utanıp kıyarım sabah. Ama hapı berbat etti içeri.
Olmaz ama öyle olmaz.
Balkonsuz ya. Ama o da gurur duyar gibi da Allah bırak. Abi mankene diyeceğim abi yoksa.
Yok, yok. Sıkıntı mı değil?
Önemli olan akşamları yemek. Akşam. Bir de bir spor. Koştum abi. Bizim karılara bizim karılar. Hocalar spor yapamam. Niye? Ne diyorsun ha? Baba oğlum bizi at oğlum. Bir şeyler yaz.
İşte paylaşacağım.
Evet. Nereye gidiyorsun?
Vallahi işin var.
Çok sağ ol. Hadi gidelim. Gel, gel, gel.
13 demişiz. Onun için birkaç dakika daha bekleyip fidan dağıtımımızı yapacağız.
Murat. Hayır söyle.
Evet, isterseniz başlatalım. Değerli hemşerilerim, değerli dostlar, her yıl ormancılık haftası dolayısıyla burada fidan dağıtımı yapıyoruz. Takip edenler bilirler. Senelerdir bunu yapıyoruz. Bu şekilde yaptığımız bu kampanyalarla bugüne kadar 40 bin civarında fidan dağıttık. 40 binin üzerinde fidan dağıttık. Dağıttığımız fidanlar %90 fıstık çamı fidanıdır. Biliyorsunuz fıstık çamı Akçaabat'ta sahile yakın yerlerde doğal olarak yetişiyor. İstiyoruz ki her taraftan bakınca şehir içerisinde de olsun, şuradan Düzköy yoluna giderken Yeşiltepe ve oradan yukarıya doğru devam ederken Şini'ye doğru karşılıklı ve bilhassa sağ tarafta fıstık çamı ormanlarını görüyorsunuz. Bu çamın meyve vereni diyelim, fıstık çamı. Ticari bir boyutu da var. Ege tarafında televizyondan seyretmiştim. Ege tarafında köyler var. O Söke, Aydın'ın köyleri. Sadece bundan geçinen köyler var. Bütün köyün her tarafı fıstık çamı topluyorlar, satıyorlar. Bu bizim Yeşiltepe'de de toplayıp satıyorlar. Bir seneler evveldi. Dediler ki 250 bin liralık bu sene kozalak satıldı diye. Öyle ticari bir boyutu da var ama ticari olmasa bile sadece güzelliği her şeye değer. Şu İtalya fıstık çamlarını görünce İtalya'yı anlıyorum ben. İtalya'ya da gittim, gördüm orayı. Her tarafa fıstık çamı dikmişler. Bütün yol boylarını fıstık çamı dikmişler. Televizyonda görünce anlıyorum ki burası İtalya'dır. Onun için istiyorum herkes alsın, bahçesine diksin, boş yerlere diksin. Yarın 10 sene, 20 sene sonra dışarıdan bakınca o fıstık çamlarını şemsiye gibi böyle görelim istiyoruz. Tabii bizim Akçaabat'ta boş alan sıkıntısı var. Şehir merkezinde boş alan sıkıntısı var. Artık sınırına geldik. Fidan dikecek yer arıyoruz. Dün bizim peyzaj mimarını, şimdi arkadaşımız burada, Murat Bey. Dün aldım onu, beraber gezdik. Nerelere dikebiliriz diye. Boş yerimiz kalmadı. Her yere fidan diktik. Şehir içerisine de 40 binin üzerinde fidan da şehir içerisine diktik. Yani görüyorsunuz her tarafta ağaçlarımız var. Büyüdüler. Onlara gözümüz gibi bakıyoruz. Gözümüzün nuru gibi onları koruyoruz. Kollamaya çalışıyoruz. Bakın şurada bir manolya ağacı var. Bu ağaç çok güzel bir ağaçtır. Çiçek de veriyor. Çok değerli bir ağaçtır. Ormaniyeden burada büyük olması lazım. Büyük fidan bulamıyoruz o zamanlar. Ormaniyeden 41 mihnet almıştım bunu yalvarmayla. İki tane büyük fidan vardı. Onlardan dalından kesip fidan yapıyorlar. Yalvarmayla aldık, buraya diktik. Belki pek çok insan farkında değil ama biz zaten istiyoruz ki insanlarımızda bir çevre bilinci oluşsun. Esas amacımız bu. Gençlerimizde çevreye karşı bir duyarlılık oluşsun. Bunu sağlamaya çalışıyoruz. Ve kampanyamızın ismi Sen de bir fidan dik. Herkes birer fidan dikse, her yıl birer fidan dikse, düşünün işte Akçaabat'ın 120 bin nüfusu var. Köyleriyle birlikte 120 bin nüfusu var. Yani birer fidanla da kalmayalım. 3 tane 5 tane dikelim. Ama birer tane diksek 120 bin fidan eder. Bu çok önemli. Yani çevre açısından, insanların sağlığı açısından, görünüm açısından, her bakımından çok önemli görüyoruz bunu. Biz çevreye çok önem veriyoruz belediye olarak. Önem veriyoruz. İstiyoruz ki şehrimiz güzel bir yer olsun.
Etrafıyla birlikte, binalarıyla birlikte, sokaklarıyla birlikte, parklarıyla birlikte çok güzel olsun. Burada oturmaktan herkes mutlu olsun. Akçaabatlı olmaktan mutlu olsun. Dışarıda ben Akçaabatlıyım dediği zaman şöyle göğsü bir kabarsın. Ha nerelisin? Akçaabatlısın. Ha ben geldim oraya, ne kadar güzel yerdir desinler. Ayrıca tabii biz kendimiz için öncelikle kendimiz rahat olalım. Çoluk çocuğumuz şimdi yapacağımız bu yatırımı, yani fidan dikmek suretiyle bu da bir yatırımdır. İleride çoluk çocuğumuz bundan istifade edecek diye düşünüyoruz. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Şimdi fidan dağıtımına başlıyoruz.
Murat Bey.
Evet.
Temsilen bir tane ver.
Gel bakalım hacı da.